Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine çok güzel bir model çıkardım. Tek renk kullanarak tek sırada tamamlanıyor modelimiz. Şöyle hemen ip numaramızla başlayalım. Altın Başak 639 numara, tığım 21 numara. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Modelimde şu şekilde çok güzel böyle salkım salkım bir model oldu. Her renge de çok güzel yakışır. Bu rengi de çok güzel yakıştı gerçekten. Umarım beğenirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. Ben modelime devam edeceğim ama sizlere yine de ilk baştan göstereyim. İlmeğimizi bu şekilde yapıyoruz. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tığımı 3 kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıkış yaptım. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Tekrar ben modelime dönüyorum. 6 zincirle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biraz önce 6 zincir çekmiştim. Yine başlangıç kısmından başlıyorum. Tığımı 3 kez doladım. 1, 2, 3. tığ batısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Trabzan altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1 doladım. Yine önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1 doladım. Yine trabzan altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1 doladım. Yine bu şekilde buraya 6 tane trabzan yapıyorum. 2, 4 oldu. Şöyle 5, 6. 6 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Buradaki en baştaki hanımlar, en baştaki trabzanın tepesinden ilmeğimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki hemen şu tepedeki hemen zincirimin içinden girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimin düz kısmını çevirdim. <clears throat> Pardon hanımlar. Tığımı iki kez doladım. Buradaki 5 zincirimin hemen altından şöyle göstereyim, hemen şöyle içinden, daha doğrusu şöyle hemen yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan tepesinden kapattım. Tığımı iki kez doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine trabzan hemen tepesinden kapattım. Tığımı iki kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen trabzan tepesinden girdim, kapattım. Tığımı yine iki kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Buraya 4 tane bu şekilde trabzan uyguluyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığımı iki kez doladım. Bu sefer en son yaptığım trabzan hemen altından şöyle göstereyim. Hemen şöyle altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan hemen tepesinden kapattım. Tığımı iki kez doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım.
5 zincir trabzan tepesinden kapattım. 2 doladım. Yine trabzan hemen altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Buraya da 4 tane trabzan uyguluyorum. 3, 4, 5 zincir trabzan tepesinden kapattım. 3 oldu. 2 doladım. Yine girdim. Aynı yerden önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan tepesinden kapattım. Gördüğünüz gibi zinciri saymazsak 4 tane buraya trabzanımı yaptım. Tığımı iki kez doluyorum ve burada hemen şu aşağıda hanımlar dönüşte 5 zincir çekmiştim. Hemen onun içinden giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Böyle aşağı doğru iniş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde 4 tane trabzan yapacağım. 5 zincir çekip 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. 2 doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 5 zincir trabzan tepesinden kapattım. 2 doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan tepesinden kapattım. 3 oldu. Şimdi sonuncuyu da yapalım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan hemen tepesinden kapattım. Gördüğünüz gibi 4 buraya, 4 buraya, 4 de buraya. Bu şekilde trabzanlarımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, bu sefer hanımlar 1, 2, 3, 4. tığ battısından giriyorum. 3. değil, 4.'den burayı kapatıyorum. Bu ilk başta modelimizi koymadan önce 3. tığ battısına batıyorum. Modelimizi yaptıktan sonra da 4 tane, dördüncüye daha doğrusu böyle tığ battısına batarak ara mesafesini bu şekilde ayarladım hanımlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradaki zincir sayısını biraz daha fazlalaştırıp dördüncü tığ battısına da batabilirsiniz. Bu ilk başta ben üçüncüye batmıştım. Siz dördüncüye batarak burada da 8 çekip daha ileriden de tığ battısına batabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ara mesafesini <clears throat> bir şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama bunun bu kadar sıklığı gerçekten çok hoş oldu. Tabii karar sizin hanımlar. Bu şekilde tekrar buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip tığımı 3 kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Buradaki işlemi buraya da yapıp modelimizi tek sırada tamamlıyoruz. Böyle görünüşü çok hoş. Böyle salkım salkım bir model oldu. Ütülemesi de çok çok kolay zaten, kalıp gibi de duruyor. Hatta ütüye bile hiç gerek yok hanımlar. Bugünlük bu kadardı. Bir başka videodan görüşmek üzere. Hoşça kalın.